Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Abonelik ve yorumlar, paylaşma önemli etkileşim için. Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Lütfen durdurun, okuyun. Kopol'da terste kalan bir sürü tanıdığım arkadaşım için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz 11 Temmuz'dan beri aşağıya düşen, ondan önce de 8 Temmuz'dan 11 Temmuz'a kadar güzel giden bir Kopol var. Burada dikkat etmeniz gereken siyah, şuradaki siyah kanalın, yani 20 günlük ortalamanın üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Burada da bir düşen kanalımız var. Düşen kanalımız var ve bu düşen kanalda 20 günlük ortalamanın altında Cuma günü kapattık. 20 günlük ortalamanın altında kanalın alt bantına kadar gelir mi gelmez mi? Pazartesi izleyeceğiz. B3'ten B1'e notumuzu 2 arttırmalarına rağmen ben bazı hisse senetlerinin bundan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Yani formasyon dahilinde gideceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmakta yarar var. Takip edeceğiz. Bu kanalın üstüne atacak. Kısa vade için 15 dakikalıkta bakıyoruz. Bu kısa vade, yani pazartesi günü için desteğimizi 46.88 yapıyoruz. 46.88'in altında destek isteyenler varsa diye bir de 44.16 destek koyuyoruz. Piyasanın çift yönlü olduğunu unutmuyoruz. Direnç, artık dirençlerimizi de koymamıza yarar var. 49-44 direnç. 49-44'ün üstüne atıp buradaki kanalın, düşen mavi kanalın üstüne attığı takdirde farklı olur. Ama öncelikle 20 günlük ortalamanın üstüne çıkması lazım arkadaşlar. Şimdi <coughs> önce 4 saatliği açalım. 4 saatliği açtıktan sonra da şöyle şunu kaldıralım. Şuradaki kırmızıyı da kaldıralım. <coughs> 4 saatliği açtıktan sonra da Buranın 44.16'lara düşmesini istemiyoruz. Sebebi de şu. Nasıl biz altta çanak yapıyorsa, eğer buradan gelen bir mum buradan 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 buraya kadar düşer ise artık ters çanak olur. Bu da sevmediğimiz bir ortam olur. Neredeyse ikili dibi yaptığı yere tekrar döndürür. Kötü senaryo. Kötüyü çağırmayalım. Onun için ne yapıyoruz? İyi düşünüyoruz. İyi olsun. Destek ve dirençlere sabit kalalım. Artık 20 günlük 4 saatlikte de 20 günlük ortalamanın altına gitmiş. Hemen günlüğe bakalım. Yapacak bir şey yok. Ne görüyorsak onu söyleyeceğiz. Günlükte görüyorsunuz. Şuradaki şöyle yapalım. Bakın. Buradan şöyle. Şurada nasıl şöyle bir yatay testereye bağlamış ise şurada da bakın şurada gelmiş gitmiş, buradan düşmüş, nasıl böyle bir şey yaptıysa burada da bunun böyle olmasını düşünüyoruz. İyi çağırmak adına söylüyoruz. Bu kanalın, yani şuradaki düşen kanalın zaten 20 günlük ortalamaya da yaklaşıyor. 20 günlük ortalama buradan şu şekilde buralarda bir yerde kesişecektir. 20 günlük ortalamanın üst altına düşmeden buradan bir dönüş istiyoruz. Dönüş olursa güzel olur. O zaman formasyonda şu boy kadar ne yaparız? Alır. Buradan döndüğü yerden, kanalı kırdığı yerden yukarıya gider deriz. Artık bu saatten sonra hepsi masada. Şöyle yapalım. 54 70'ler direnç noktası. Altta da 46 88, 42 30, 44 16 ve 46 88'ler var. 46 88'in altına düşmesin ve yoluna devam etsin. Yapacak bir şey yok. Piyasa çift yönlü.
Evet. Burası birinci dibimiz. Bakın. Dip. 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 Bir dip daha olur mu? İzleyip göreceğiz. Ya da ikili dipten sonra şu formasyonu çalıştırır mı? İzleyip göreceğiz. Hepsini siliyorum. 20 günlük ortalamanın üstünde kaldığı sürece stres yok. 20 günlük ortalamanın altına düşmesin. Artık yapacak bir şey yok. Bunlar hepsi masada. Hepsi masada arkadaşlar. Bunu klonlayayım. Sarıya çevireyim. Sarı en dikkat çekici renk. Sarı kanalın üstünde kaldığı sürece stres, sıkıntı yok. Sarı kanalın altına düştüğü takdirde çöp olur desek yeridir. Ben mumların şiddetine bakarak pazartesi belki bir doji bırakır burada. Şöyle şunu yaparsa alttan gelen 20 günlük ortalamaya değer. Şurada da şöyle bir doji bırakırsa veya şöyle doji haricinde 20 günlük ortalamaya değip şöyle bir mum bırakırsa umutlanırım. İzleyip göreceğiz. Piyasa çift yönlü. Yukarısı da var, aşağısı da var. Kopolcular. Malı buralarda almayın. Bakın 20 günlük ortalamanın altına düşmüş. Şurada teyit gelmiş artık. Şurada kaçmanız lazım. Kaçmadınız. Tamam, eyvallah. Şurada geldi 20 günlük ortalamanın üstüne. Burada girmeniz lazım. Girdikten sonra stopunuzu koymanız lazım. Stop'tan sonra da devam etmesi lazım. 20 günlük ortalamanın altına sarstı. Bakın. Şurada 20 günlük ortalamanın altına sarktı. Şurada.
Artık burada sarstı, şurada yeşil mumdan sonra kırmızı mumdan 20 günlük ortalamaya değdi ve girmiyorsa şurada oyundan çıkabilirsiniz. 20 günlük ortalamanın üstüne çıktı, şurada oyuna girebilirsiniz. Ben kısa vade için söylüyorum ama bunun altına düştü, şurada artık çıkabilirsiniz. 20 günlük ortalamanın üstüne çıktı, şurada oyuna girebilirsiniz. Stop noktanızı koyabilirsiniz. Piyasaya girerken yüksekten girmeyin. Unutmayın, nasıl burada bir kanal varsa, şuradaki şu kanal, şurada bir kanal varsa, bu kanal kırıldıktan sonra oyunda durmanın bir anlamı yok. 20 günlük ortalama kanalın altına düşmüş. Burada aynı şekilde 20 günlük ortalama kanalın üstüne çıkmış. Yani üstüne çıktıysa ben buradan devam etmesini umut ederim.